Rahmetli Profesör Doktor Engin Arık ile ne üzerinde çalışıyordunuz?
Şimdi 2001 yılında yurda dönüş yaptıktan sonra ilk kez Engin Hanım'la Eskişehir'de bir toplantıda fiziksel olarak tanıştık. Daha önce birbirimizi yayınlardan ve çalışmalardan biliyorduk ama o zaman tanıştık. 2001 yılı tanışması sonrasında 2006 yılına kadar farklı konumlarda çalışmamıza rağmen 2006 yılından sonra Türk Hızlandırıcı Merkezi projesinde ortak olarak çalışmaya başladık. Amacı da Türkiye'de hızlandırıcıya dayalı sistemler ve tesisler kurmak idi.
Engin Arık Isparta'ya geleceği sırada siz onu havalimanında bekliyordunuz. Evet. Tabii telefonda da bunu sizle konuşmuştuk. Normalde Antalya'ya gelecekti ama Isparta'ya indi. Ben bunun sebebini soracaktım.
Şimdi şöyle, biz bu TAÇ veya Türk Hızlandırıcı Merkezi projesi kapsamında mutlaka yılda iki kez bir araya geliyorduk. Bütün ekip olarak. Ve bu buluşmaların biri merkez olan Ankara'da, diğeri ise projeye katkı veren üniversitelerin ev sahipliğinde gerçekleşiyordu. Farklı üniversitelerde bu toplantıları yaptıktan sonra bir seferinde Engin Hocam, Suat'cığım bu sefer de sen bizi ağırla, Eğirdir'de ağırla, orada toplanalım dedi. Ben de tabii ki dedim ve gerekli bütün hazırlıkları yaptım. Engin Hanım normalde Antalya'ya uçacaktı. Ama diğer grup, yani diğer arkadaşlarımız Isparta'ya olan uçağı keşfetmişler. Hem ücretin de daha uygun olduğunu, artı Antalya'ya göre daha yakın olduğunu ve bizim daha kolay onları alabileceğimizi düşünerek uçak biletlerini son anda Antalya'dan Isparta'ya çevirdiler. Keşke çevirmeselerdi. Hayatımda tanıdığım birçok insana göre en milliyetçi, en ülkesini düşünen, en çok ülkesi için çalışan Engin Hocam ve sadece Engin Hocam değil, diğerleri de aynı.
Peki kaza anında oradaydınız. O günü kolay kolay da unutamazsınız diye düşünüyorum.
Hayır, ben kaza anında da oradaydım. Uçağın düştüğü yerde de oradaydım. Ben hocalarımı teşhis ederken de oradaydım. Onları toparlarken de oradaydım. Evet, oradaydım yani. Maalesef. Maalesef oradaydım. İlk müdahalede hani yapabilecekleri her şeyi yaptılar ama kimse kurtulmamıştı maalesef.
Bu kazada sabotaj var mı? Böyle bir ihtimal var mı?
Sabotaj var mı? Bilmiyorum. Yani kendi hissiyatım var ama bu benim hissiyatım. Ama gerçeklerin hepsi elimde olmadığı için bilmiyorum. Olma ihtimali yüksek midir? Evet.
Ama bir hatalar zinciri sonucunda çok kıymetli insanlarımızı kaybettik, bilim insanlarımızı, o bir gerçek.
Hocam bir de o dönemki haberlere baktığımda karşıma şu çıkıyor. İşte Engin Arık'ın çantasının kaybolduğu iddia ediliyor.
Biz aylar sonra kaza kırım tamamlandıktan, cenazeye teslim edildikten sonra şey zamanı geldi. Hani kişisel eşyaların teslimi zamanı geldi. O zaman gittik. Metin hocamla da gittim ben. Diğer hocalarımla mesela Nevzat hocamla da gittim. Gittik teslim aldık. Yani teslim alıp derken ben almadım tabii. Eşi teslim aldı. Teslim ettik. Yani hani o zaman şu kayıp bu kayıp denmedi. Bilmiyorum. Var mıdır? Haberim yok.
Daha önce siz veya Engin Hoca tehdit aldınız mı?
Şimdi tehdit direkt olarak almıyorsunuz tehditleri. Bu öyle direkt yapılmıyor. Bunun farklı yöntemleri var. Çalıştığınız projelerin önüne geçilebiliyor. Çalışma arkadaşlarınız veya çalışmayı düşündüğünüz arkadaşlarınız sizden uzaklaştırılıyor bir bahaneyle. Şimdi Türk Hızlandırıcı Merkezi projesi halen devam ediyor. 5 aşamalı bir projeydi ve 5 ayrı proje alt sistemin bir araya geleceği bir projeydi. Zaten bunlardan bir tanesini Turkish Accelerator Radiation Laboratory dediğimiz ve serbest elektron lazeri kısmı devlet tarafından finanse edilmişti. Oradaki çalışmalar Ankara'da devam ediyor. Devlet bu projenin olabilmesi için destek verdi. Halen de vermeye devam ediyor.
Hocam son olarak Amerika'daki nükleer füzyon gelişmesini soracaktım.
Evet.
Sürecin daha çok başlarda olduğu görülüyor. Üretilen enerjinin 2 veya 3 su ısıtıcısını çalıştırabilecek düzeyde olduğu söyleniyor. Sizce bu önemli bir atılım olabilir mi insanlık için, insanlığın geleceği için?
Evet, yaptılar. Yani ne yaptılar? İşte bir kibrit büyüklüğü, kutusu büyüklüğündeki bir numune üzerine ki içinde döteryum ve trityum gibi su vardı, sıvı. Lazer ışınlarını gönderdiler, onu aktive ettiler ve o birleşimi sağlayarak enerjinin açığa çıkmasını sağladılar. Ama bunu nasıl yaptılar biliyor musunuz? Yaklaşık 3 kilowattlık enerji verdiler, 4,5 kilowattlık enerjiyi geri aldılar. Peki lazerler 3 kilowatt enerji numunenin üzerine gönderdik, onu ısıttık, birleştirdik ama o lazerler aslında 190 megawattlık enerji çekti. Şimdi baktığınızda aslında bir şey elde etmedik.